Mackolik'ten hepinize selamlar. Fenerbahçe'nin Avrupa'daki rakibi Steaua Bükreş. Bugün size Fenerbahçe'nin rakibinin olumlu ve olumsuz yönlerini, avantajlarını ve dezavantajlarını elimizden geldiğince anlatmaya çalışacağız. Siz de videomuzu beğenip yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Steaua Bükreş hakkında genel bilgileri vermek gerekirse ligde 11. sıradalar, Avrupa Ligi'nde ise 29. sıradalar. Hocaları Elias 2023'ün başından beri takımın başında, Mart'ın başında takıma geçmiş ve 3 senenin ardından takıma çeşitli dokunuşlar yapmış. Takımın içine doğmuş desek yeridir çünkü takımı tamamen kendisine göre dizayn etmiş, bir sistem takımı oluşturmaya çalışmış. Tabii ki Steaua Bükreş'e baktığımızda Fenerbahçe'nin kalitesiyle denk olarak bir kaliteye sahip değil. Bu transfer döneminde yalnızca 1 milyon euroluk bir harcamaları var. O yüzden onları biraz daha böyle kaliteyle değil de kendi sistemleri içerisinde değerlendirmek gerekiyor. Yine de baktığımızda iyi bir sezon geçirmedikleri hem Avrupa Ligi'nde hem de kendi liglerinde aşikar, kötü bir süreçten geçiyorlar ve geçen bu kötü süreçle birlikte Fenerbahçe ile karşılaşacaklar. En önemli oyuncuları Birligea ve Darius. İki oyuncu da gerçekten takım için çok önemli. Özellikle Birligea topla dribbling yapabilen, dikine gidebilen tuhaf bir hücum oyuncusu. Tuhaf kelimesini kullanıyorum çünkü bazen ne zaman ne yapacağı çok öngörülemiyor. Bence Steaua Bükreş'in bu sistem yapısındaki en öngörülemez oyuncularının başında geliyor. Ona kesinlikle özel önlem almak gerekir. Bunu genel bilgide vermek ve oyun kısmında da detaylandırmak istiyorum. Çünkü takım oyunu olarak aslında net bir izlenim veremiyor Steaua Bükreş ama bireysel oyuncularına baktığımızda dönem dönem parlayan belirli oyunculara sahipler ve bunlar da takımın yapı taşları olarak nitelendirilebilir. Oyun yapısına geçmek gerekirse öncelikle negatif kısımdan başlamak isterim. Birçok negatif kısmı var. Zaten videonun başında da belirttiğim üzere çok iyi bir sezon geçirmiyorlar ve bence oyunun defansif kısmında çok fazla zafiyete sahipler. Öncelikle kenar kısmından başlamak istiyorum. Kenar kısımlarında savunmaları gerçekten problemli. Benim ana odak olarak gözümü kestirdiğim nokta sağ kenar performansları oldu. Yani sağ taraflarını, kendi sağ taraflarını savunmakta zorluk yaşıyorlar. Sağ bekleri ve sağ stoperlerin uyumlarını çok fazla beğenmedim. O yüzden onların arkasına atılan toplar, onların arkasına yapılan koşular ve özellikle de 3. adam koşuları bence bu maçta Fenerbahçe'nin şifresi olacaktır. O bölgede oynamasını beklediğimiz oyuncu Kerem Aktürkoğlu ve Kerem Aktürkoğlu'nun bu maçta atacağı koşularla birlikte Kerem Aktürkoğlu'nu topla buluşturmakta büyük önem arz edecektir. Çünkü son dönemde Fenerbahçe'de yükselişte olmayan bir Kerem Aktürkoğlu var. Ama ben bunu tek kişi üzerinden değil de genel takım üzerinden okumaya çalışıyorum. Kerem Aktürkoğlu'nun düşük olan performansında belki de onun alamadığı paslar etkilidir diye kendi kafamda kurguluyorum. Ha tabii ki bu şu demek değil. Kerem'in de bence bireysel olarak bir düşüşü var. Ama bu düşüşünü tetikleyen ana olaylardan birisi de Kerem'in istediği toplarla buluşamaması. Dönem dönem buluştuğu da oldu bu arada. Ancak buluştuğu zamanlarda da Kerem %100 performansında değildi. Konsantrasyon problemleri ve moral bozukluğu yaşamaya başlamıştı. O yüzden Kerem'in kazanılabileceği bir maç olarak bakabiliriz bu Bükreş karşılaşmasına. Yalnız Fenerbahçe'nin Kerem'in koşularını iyi pasla beslemesi mühim. Çünkü burada sadece Kerem'e odaklanıyoruz ama Fenerbahçe yarın bir gün yeni bir santrafor transfer ettiğinde o santraforuna atamadığı toplar olursa santraforunu da etkili bir biçimde kullanamayacak. Bu da Fenerbahçe'ye dezavantaj olarak geri dönecek. Fenerbahçe'nin oyunundan çıkıp konumuza geri dönmek gerekirse Bükreş'in gerçekten sağ kenar performansı sıkıntılı ve Fenerbahçe'nin o bölgede oynayan oyuncularını bol rotasyonlu bir biçimde, rotasyon derken buradaki dönüşümden bahsediyorum, bol dönüşümlü bir biçimde kullanması gerekiyor ki rakibin ana odak noktası dağılsın ve Fenerbahçe oralarda boşluklar bulabilsin. Kesinlikle Fenerbahçe'nin bu maçta odaklanması gereken bölge bu bölge. Kenar ortalarına da gerçekten Steaua Bükreş tam anlamıyla cevap verebilen bir kulüp değil. Yani kenar organizasyonlarını, alverleri yaptıktan sonra eğer olay bekine dönerse, burada Fenerbahçe de dezavantajlı, muhtemel ilk 11'de vereceğiz ama bekine dönerse ve bir kenar ortası yaparsan oralarda da ben çok iyi bir Steaua Bükreş görmedim. Yani savunmalarında o kimya uyumu tam olarak oturmuş değiller. Zaten bence hem ligde hem de Avrupa Ligi'nde istedikleri sonuçları alamamanın ana sebeplerinden birisi de savunma kimyasını tam olarak oturtamayışları. Gol yemeye müsait bir takımlar ve aslında da gol de yiyorlar. Yani bol bol gol yiyorlar. Fenerbahçe'nin bunu değerlendirmesi gerekiyor. Eksik olmasa eğer Fenerbahçe'yi açık ara favori olarak nitelendirebilirdim ama Fenerbahçe'de hem biraz moral bozukluklarıyla hem de aynı zamanda eksik bir biçimde buraya geliyor. Savunma arkasına atılan toplara da reaksiyonları bir hayli düşük. Uzaktan bakarsak böyle çok derin savunma yapan bir takım olmadığını söyleyebiliriz Bükreş'in. Ancak ben Fenerbahçe'nin maçlarını analiz eden bir hoca olsaydım Fenerbahçe'nin derin savunmalara karşı problem yaşadığını öngörüp derinde savunma yapmaya çalışabilirdim. O yüzden Bükreş'in incelediğim maçlarda derinde savunma yapmadığını gördüm ama bu maçta yapmaz diyemiyorum. Çünkü Fenerbahçe karşılaşmasına özel bir derinde savunma planlayabilirler. Planlamazlarsa demin bahsettiğim o savunma arkasına atılabilecek koşullar aslında daha da değerli hale gelecektir. Fenerbahçe'nin kesinlikle bunu kullanması gerekiyor. Çok genç bir takım değiller bakarsak ama genç bir takım olmamalarına rağmen pozisyon bilgilerini ben düşük gördüm. Hem kimya uyumu hem de bu pozisyon bilgisindeki eksiklikler Bükreş'in savunmadaki ana problemleri, ana negatif etkenleri. Avantajlarına geçmek gerekirse sağ bölgede, yani sağ kenarda defansif olarak ne kadar dezavantajlılarsa ofansif olarak da o kadar avantajlılar. Yani sağ bölgeden iyi hücum edebiliyorlar. Oralardaki alverleri yine savunamadıkları kenar ortalarını daha iyi bir biçimde kullanışları bence öne çıkan kısımları. Sağ kenardan etkili olan bir takım Bükreş. Fenerbahçe'nin de sol bek savunması biraz problemli duruyor. Hem Aston Villa maçında hem de son oynanan Göztepe maçında Fenerbahçe sol savunmasından gol yedi. Yani şöyle nitelendirmek lazım. Sol kenardan açılan ortalardan gol yedi. Bu maçta da buna kesinlikle bence Fenerbahçe'nin bir önlem alması gerekiyor.
Çünkü rakibi sağ kenarını oldukça etkili bir biçimde kullanıyor. Muhtemel ilk 11'e geçersek Fenerbahçe'nin eksik bir biçimde geldiğini söylemiştik. Biraz açmak ve size de anlatmak isterim. Ben kalede Ederson'un başlamasını bekliyorum. Sağ bekte yine klasik Mert Müldür. Sol bekte yine eksiklikler sebebiyle Semedo oynayacaktır. Stoper ikilisi Oosterwolde ve Çağlar olacaktır. Merkezde Yiğit Efe, Fred, önlerinde Talisca, solda Kerem, sağda Nene, ileride Duran. Fenerbahçe'nin çok eksik bir kadroyla geldiğini tekrar yinelemek gerekiyor. Merkezdeki ideal üçlüsünden diyeyim çok uzakta bir Fenerbahçe görüyoruz ve bu da tabii ki Fenerbahçe'ye bu maçta problem çıkartabilir. Son maçlara baktığımızda Fenerbahçe Duran'dan efor olarak, yani fizik kalite olarak istediği verimliliği alamıyor ve bu da Fenerbahçe'nin oyununa dezavantaj yaratıyor. Bu maçta Duran'ın göstereceği efor gerçekten çok önemli olacaktır. Çünkü bir kişi eksik oynamak ve bir kişiyle fazla oynamak arasında çok büyük bir fark var. Duran'ın hem Aston Villa maçında hem de sonradan girdiği Göztepe karşılaşmasında göstermiş olduğu efor işin açıkçası beni çok tatmin etmedi. Bu yüzden Duran'ın ön alan baskısında daha agresif olması, rakibi yıpratması ve rakibi aslında hataya zorlaması gerekiyor. Bunun dışında Fenerbahçe'nin merkezine baktığımızda ideal üçlüsünden yoksun olduğunu belirtmiştik ve buradaki toplu kalite tam olarak istenileni sağlayabilir mi? Çünkü Yiğit Efe normalde stoper orijinli bir oyuncu. Ancak hem Domenico Tedesco'nun etkisi hem de oyuncunun bireysel özverisiyle birçok mevkide oynamaya çalışıyor. Göztepe karşılaşmasında sağ bekte başlamıştı. Ancak günün sonunda genç bir oyuncunun bu kadar çeşitli bölgelerde oynaması onu da hata yapmaya müsait hale getirir. Zaten maçın sonunda Tedesco sorumluluğu üstüne almıştı ve Yiğit Efe hata yapıyorsa benim hatamdır bu demişti. Ancak baktığımızda onun için zor bir karşılaşma olacak gibi gözüküyor. Çünkü bazen stoper oynaması, bazen sağ bek oynaması, bazen 6 numara oynaması sonuç olarak onun alışkanlıklarını da kaybetmesine sebep oluyor. Her yeni bölge, her yeni görev onun için zor bir meydan okuma oluyor. Yiğit Efe'ye bu maçta ayrıca başarılar dileyelim. Çünkü altından kalkması gereken zor bir görev var. Bu iş sadece sahanın içerisinde yapabildiklerin değil, aynı zamanda mental olarak da ne kadar oyunun içinde kalabildiğinle alakalı. Yiğit Efe hata yapacak fakat önemli olan hata yaptığında ayağa ne kadar çabuk kalkabildiğindir. Bu maçta ayağa kalkan bir Yiğit Efe görmek bence Fenerbahçe'yi de rahatlatacaktır. Fenerbahçe beklerini genişletip stoperinin arasına 6 numarasını attığında genelde bu bek oyuncularının düz ayaklı, yani sağ bek oyuncusunun sağ ayaklı, sol bek oyuncusunun sol ayaklı olmasını tercih eden bir kulüp. Önceki oyunculara baktığımızda hem Kerem hem de Nene ters ayaklı oynayabilen, ters ayakla fayda sağlayabilen oyuncular. Hatta Nene Dorgeles'in sağ kenarda oynaması dönem dönem bu yüzden tartışılıyor. Sol kenarda daha iyi olduğu falan gibi böyle söylemler var. Kerem'in içte oynaması, Semedo'nun da sol ayak olmaması ikisinin de çizgiye değil merkeze basmasını sağlıyor ve burada da belirli çakışmalar görebiliyoruz. Semedo tabii ki sol bekte elinden geleni yapıyor ancak elinden gelen Fenerbahçe için ne kadar yeterli oluyor Bu ayrı bir tartışma konusu. Fenerbahçe'nin sol bek bölgesinde kesinlikle sol ayaklı bir oyuncuya ihtiyacı var. Fakat elde var mı? Oosterwolde dışında bir opsiyon gözükmüyor. Oosterwolde neden oynamıyor gibi söylemler var. Ben bunun ana sebeplerinden birisinin oyuncunun geçmiş dönemde geçirdiği sakatlıklar olduğunu düşünüyorum. Yani sakatlıklar dolayısıyla sol bek oynamak istemiyor gibi. Ancak bu bir tercih meselesi mi? Tabii ki sorgulanır. Belki Domenico Tedesco'nun da tandemi bozmama düşüncesi vardır bu durumda. Ancak bu maçta Skriniar'ın olmayışıyla birlikte doğal olarak tandem bozulacaktır ve Fenerbahçe'de yerinden oynayacak birçok parça mevcut. Ben bu maçta Fenerbahçe'nin savunmada hataya açık olmasını da bekliyorum dürüst olmak gerekirse. Çünkü çok fazla değişken var. Sezonun başından beri oynamayan bir Çağlar Söyüncü, Yiğit Efe, Semedo farklı mevkide oynuyor. Mert Müldür normalde sezona ilk 11 oyuncusu olarak başlamamıştı. Yeni yeni tamamlıyor ancak Tedesco'nun açıklamasına baktığımızda üzerine binmiş olan bir fiziksel yük var. Fred artık 90 dakikaları kaldırmaya geçtim. Son 30 dakikada oyuna girdiğinde fiziksel olarak bir düşüş yaşıyor. Kerem Aktürkoğlu gününde değil. Jhon Duran dönem dönem eforsuz. Tüm bu tabloya baktığımızda Fenerbahçe biraz hataya müsait gibi gözüküyor. İyi bir süreçten oyuncu bazlı geçmediği gerçek. Takım bazlı da sorgulanan bazı olaylar var Göztepe karşılaşması ile birlikte. Ancak bu maçtan bu kadar eksikliklere rağmen galibiyetle çıkılırsa Fenerbahçe için küllerinden yeniden doğuşta gözlemleyebiliriz. Ha şunu da diyenler olabilecektir doğal olarak. Fenerbahçe çok mu kötü gidiyor? Bence kesinlikle hayır. Avrupa'da hiç fena gitmeyen bir Fenerbahçe, ligde namağlup yoluna devam eden bir Fenerbahçe var ki şampiyonluğun da başlıca adaylarından birisi Fenerbahçe. Ancak içinde bulunduğun durumlar ana göre şekillenebiliyor. Ana göre olumlu veya olumsuz olarak değerlendirilebiliyor. Şu an bir tık olumsuza kaymaya yönelik bir Fenerbahçe görüyoruz ama dediğim gibi bunu değiştirmek hem oyuncu grubunun hem de teknik ekibin elinde. Fenerbahçe gerçekten isterse ben bu maçı kazanabileceğini eksikliklerine rağmen düşünüyorum. Rakibine yapacağı ön alan baskıları ve merkezdeki o rotasyonlar çok belirleyici olacaktır. Çünkü Yiğit Efe'nin derine çekilmesiyle birlikte kanat beklerinde ekstra bir performans göstermesi gerektiği kesin. Son dönemde Fenerbahçe'de gözlemlediğim bir sıkıntı da şu, bunu da belirtmek isterim. Fenerbahçe'de Talisca bu şekilde derine geldiğinde, Fred'le birlikte ikili opsiyon barındırdığında burada pasları atmakta, daha doğrusu paslarda risk almakta problem yaşıyor. Yani Fenerbahçe Guendouzi'yi transfer etti ancak Guendouzi de elit bir ayak değil. Kötü bir ayak mı? Kesinlikle kötü bir ayak değil. Ancak elit bir ayak da değil. Fenerbahçe'nin burada Kerem'in koşularına veya Dorgeles Nene'nin koşularına, hatta dönem dönem çok fazla atmasa da Jhon Duran veya bazen Talisca'nın atmış olduğu koşulara pas atabilen bir oyuncusu yok. Jayden Oosterwolde'nin ayakları çok iyi değil. Yiğit Efe'nin ayakları çok iyi değil. Çağlar'ın ayakları bence çok iyi değil. Skriniar'ın da keza bu biçimde ve Fenerbahçe oyun kurarken, hatta oyunda risk alırken kaliteli ayaklara sahip olmadığı için bu riskleri almaktan çekiniyor. Çünkü bu riskleri aldığında aslında bu savunma ya da geçiş anlamında geri dönüyor ve geçişleri de iyi savunabilen bir Fenerbahçe görmediğimizi zaten çeşitli videolarımızda dillendirmiştik size. Tedesco bu riski almamayı tercih ediyor ama bu riski almaması belki de dönem dönem hem Kerem'in hem de Dorgeles Nene'nin düşük performans göstermesindeki sebeplerden birisi olabilir.
Bu hocanın bence kendi içinde hem teknik ekibiyle hem de oyuncularıyla birlikte tartışacağı bir konu. O yüzden buralarda farklı aksiyonlar alınması beni şaşırtmaz. Kerem'in atmış olduğu koşulara bu maçta Fred'in artık o riskleri deneyerek bir pas atmasını bekliyorum. Ancak Tedesco'nun eksikleri göz önüne alıp yine o riski almaması da beni şaşırtır mı diye soracak olursanız çok da şaşırtmaz. Yani bu maç özelinde şunu konuşmamız yanlış olur gibi gelmiyor bana. Fenerbahçe'nin hücumdaki aktifliğini belirleyecek olay alacağı risklerle doğrudan orantılı. Risk alan bir Fenerbahçe görürsek rakibini yıpratması da bana kalırsa aynı doğrultuda olası. Rakibi çok güçlü değil. Rakibi belki aynı kaliteye sahip değil. Ancak Fenerbahçe kadar eksik de değil. O yüzden rakibi cezalandırmak için dönem dönem risk almak gerekiyor diye ben düşünüyorum. Bizim size Mackolik'ten aktaracaklarımız buraya kadardı. Temsilcimize başarılar diliyoruz. Umuyorum ki galibiyetle birlikte grup aşamasını Fenerbahçe sonlandıracaktır. Yeni videolarla görüşmek dileğiyle beğenilerinizi ve yorumlarınızı eksik etmezseniz seviniriz. Hoşçakalın.